Sana yakışıyor böyle arabalar Oğuzhan.
Abi teşekkür ederim sen.
üç yüz bin, üç yüz bin şerefine yoksa satın mı aldın?
Abi inşallah ya, işte kaçakçılık işleri bu ara.
Alır mısın? Alır mısın?
Abi işte kaçakçılık işleri bu ara birazcık zayıf.
Şimdi
<laughs> İşler kesat abi maalesef ama eğer
işler bu ara şey. Ben sen şimdi böyle diyorsun, bence inanan vardır.
yok ya, inanmasınlar, şaka yapıyorum.
<laughs>
<laughs> Bu kadar herkesin önünde de <laughs> yapılmaz herhalde. Abi hoş geldin Sinan abi.
Hoş bulduk. Sen hoş geldin. Biz buradayız.
Eyvallah. <laughs> Allah razı olsun. Arkadaşlar İstanbul'dayız. üç yüz bin şerefine Sinan Reis'in yanına geldik. Dedik ki abi güzel denk geldi.
Vallahi güzel denk geldi.
Dedik ki biz bu yola Sinan Reis'le başladık.
Vay be.
Öyle de devam edelim. üç yüz bine bir hafta yapacağız abi nasipse.
Eyvallah.
Kafa videomuz da bu olacak inşallah.
Güzel.
Seninle beraber.
Teşekkür ederim.
Ee, ben teşekkür ederim abi geldiğin için. Ee, S altmış'ta beraberiz arkadaşlar. Inscription Plus zaten Türkiye tek donanımla geldi bu araba.
Aynen öyle.
Güzel güzel bir makineyle beraberiz. Seni de bugün bir videoda yakaladık abi. Hemen hemen dedik bir video yapalım.
Yakalamışken etinden sütünden ne varsa hemen
Faydalanalım abi. Aynen öyle. Abi valla S altmış daha önce sen test etmişsin herhalde bu kasadan.
kullandım.
Ve dizel, dizeli Türkiye'de
Biz dizelini kullanmıştık galiba. Yo, iki litre iki litre benzindi gene bundan da, evet.
dizeli Türkiye'ye gelmiyor diye biliyorum ama gelmiyor.
Gelmiyor.
Bu donanım paketiyle ve bu motorla birlikte geliyor. Farklı güç versiyonları var. İşte iki bin on dokuzda yapılan üçüncü nesli zaten S altmışın. Diğer iki neslinin videosunu yapmıştık.
Evet.
Hatta ikinci neslinden bütün motor seçeneklerinin videosunu yaptım abi. Hepsini tek tek.
Bir önceki nesil bu arada bayağı uygun fiyatlara bulunuyordu ikinci elde bir ara. Şu an bakmadım en son nedir?
Şimdi yine uygun abi. Çılgın Volvo S altmış.
Niye niye sence öyle? Motordan dolayı mı?
Abi şöyle aslında bir altı motorunun şanzımanı problemli. Biliyorsun Ford'un Power Shift'ini kullanıyorlar.
Evet.
Power Shift'in biraz yazılımsal problemleri var. Mesela kavruma bitiyor, değiştiriyorlar, vuruntu devam ediyor.
Aynen. Ediyor.
Ondan sonra ona bir yazılım atıyorlar. Tekrar gidiyor adam. Bu sefer diyor ki üçüncü viteste takıldı. Takılıyor araba. Gidiyor bir daha yazılım atıyorlar.
Sıkıntı.
Abi sağ sol bu arada. O yüzden bir altı dizellerin otomatikleri bir de birazcık hantal abi. Artık günümüzde yeni yüz on beş beygir yine e, P S A'nın ürettiği, Ford'un da Volvo'dan temin ettiği motor.
Evet. yüz on beş beygir değil mi? Aynen.
Aslında motoru herkes kullanıyor. Parçası falan çok yaygın.
Araba güzel aslında. Hele onun R-Line'ları falan alınır yani.
Güzel. Tabii alınır. Bir de abi şöyle bir şey var. Döneminin Passat'ıyla Superb ile falan kıyasladığın zaman araba dar.
E tabi.
Dar olunca da Türk insanı dar premium sevmiyor. Geniş premium seviyor.
Ama şöyle e, geniş premium şöyle C de dar, üç de dar.
Evet.
E, S altmış da dar. E, o zaman e, beş alacaksın.
Evet.
Yani hani adı aynı para değil.
Ama şöyle bir şey var abi. Ama şöyle bir şey var. C'yi alıyorsun mesela bir altı benzinli turbo.
Evet.
Ya da işte e, o dönemlerde, o yıllarda üretilen kompresörlü versiyonunu alıyorsun.
Tamam.
Araba yürüyor, problem çıkarmıyor. Şanzıman iyi, hiçbir sıkıntı yok. E, Mercedes havası var.
Tamam.
Gidiyorsun, gidiyor, gidiyorsun B M W'yi alıyorsun, arkadan itiş.
Gidiyor. Evet.
Tatmin ediyor ama Volvo'yu alıyorsun, önden çeker.
Doğru.
Standart bir araba, biraz daha küçük ve bir detay daha var abi, parçası pahalı.
Evet.
Yani buluyorsun, motorda hiçbir sıkıntı yok.
Bir de ustası biraz tabii. Servis ağı da çok geniş değil.
Tabii motorda bir sıkıntı yok. Bir de bir de Volvo tarafında şey de var abi. Ee, hani pazarlama yönünden ben de bence çok kuvvetli değiller. Reklam pazarlama çok iyi değil yani Volvo'da.
Yani Volvo'da şöyle. Volvo ben premiumum diyor. Ee, ona göre atıyorum influencer biriyle çalışıyor. Sen ben görmüyorsun.
Hı hı.
Gidiyor Hillside'a girişine koyuyor arabayı.
Hı hı.
İşte hani halka hiç oynamıyor. Hep şey, zaten arabalar da pahalı.
Aynen abi.
Ee, hani dediğim gibi sen ben arabanın pazarlamasını görmüyorsun ama kim alacaksa o gidiyor o otelin girişine koyuyor. Gidiyor işte onun bilmem nesini yapıyor ama biraz kopuklar otomobil camiasından aslında.
Evet ama ya burada şunu gösteriyor aslında. Senden benden müşteri çok istemiyor adam, talep etmiyor. Zaten alan belli diyor.
Evet. Evet.
Ben o bana, onlar bana yeter diyor. O şekilde bir şey var. Zaten Volvo'nun da alıcı kitlesi biraz öyle. Nasıl? Mercedes'ten, B M W'den, gösterişten, zengin olduğunu insanların anlamasından sıkılmış insanlar alıyor bu arabayı.
Evet. Doktor, avukat.
Doktor, avukat adam diyor ki ya işte B M W beş bineceğim, herkes biniyor diyor. İşte o yüzden geliyor mesela Volvo alıyor.
Doğru.
O kafa da aslında o kafa. Hani o da kendi alanının dışına çıkmıyor. Satıcı da kendi alanının dışına çıkmıyor.
Bir de son modeller çok yakışıklı.
Aynen abi.
Yani V altmış, V doksan bu e, çok yakışıklı. Benim de yani böyle dream car'larımdan biri V altmıştır. Bunun vagonu.
Hı hı.
Muhteşem duruyor araba.
Abi e, tabii burada Türkiye'de vagon çok sevilmiyor ama Volvo tarafının vagonları, bir de ben şeyi severim. Audi ve Volvo'nun vagonunu çok severim abi.
Evet.
İkisi
Ya A dört sedan bak beni gram çeken bir araba değil ama A dört Avant tamam abi.
muhteşem değil mi?
Aynen.
Yani hakikaten bir de
A dört Avant şey şirket arabası hep benim gözümde.
evet abi şey sedan.
A dört şey normal A dört sedan ama vagon oldu mu abi gözüm hep bambaşka geliyor araba.
Bir de şöyle şimdi Allroad modellerini aldığın zaman abi bambaşka duruyor. Abi sağ mı sol, sol mu? Allroad modellerini aldığın zaman Audi tarafında, o da bu işte Volvo tarafında da var cross country'ler.
Tabii. Aynen.
Benziyor zaten birbirine baktın mı.
Benziyor.
Hakikaten e, bambaşka bir tadı olur diye düşünüyorum açıkçası ama şimdiki ekonomik şartlarda birazcık zor bir durum.
Zor.
Puma'ya devam reis, yapacak bir şey yok.
Puma'ya devam. Seviyoruz Puma'yı.
<laughs> Abi Volvo'dan biraz bahsedelim. Bu araba iki yüz elli beygir, üç yüz elli de torku var abi. iki litrelik zaten e, B diye artık mesela eskiden,
Evet. Ya ben mesela bu arabanın yürüyüşünü iki yüz elli beygir gibi almamıştım. Yani bu araba iki yüz beygir gibi yürüyor hissiyatı.
evet. Bana da sanki eski yüz seksenlik gibi, yani ortalama eski yüz seksenlik gibi yürüyor.
Ha. Bir de dört çeker falan tabii. Ee,
Bir de hafif değil abi. Bu araba bin dokuz yüz kiloya yakın.
Bayağı ağır.
Bayağı ağır bir araba. Hani Volvo'cular hep şeydir ona. İşte Volvo çeliği falan ya.
Tank.
Tank. Ondan dolayı falan der ama en nihayetinde bunu
Eskiden öyle bir muhabbet varmış da şimdi öyle bir şey yok tabii.
yok. Eskiden tabii abi şöyle bunun e, rakiplerine baktığın zaman mesela işte C kasaya baktığında üç kasa onlar da beş yıldızlı.
Tabii.
Onlar da güvenli ama daha hafif.
Ama işte Volvo o şeyi çok iyi kullandı pazarlamasında, çok iyi yaptı. Bu arada arkası açık kalmış.
Oturdu. Oturdu markanın yüzüne değil mi?
Tabii.
Şuradan mı kapatıyorduk? Yok.
E, düğmeli yapmışlar olsa.
Tamam reis, çözdük. Abi sıfır yüz altı buçuk. Deneyelim mi bir şimdi birazdan?
Deneyelim.
altı buçuk gibi mi acaba? Yani dinamik hissettiriyor o kesin. Araba gayet güzel yürüyor, iyi gidiyor. Ee, yol tutuşu çok güzel.
Gidiyor gidiyor.
Ondan sonra süspansiyonları tam kıvamında yeterli. Senin süspansiyonla ilgili söyleyeceklerin var bu arada.
Arka arka bunun yaprak yay.
Evet, ben bilmiyordum. Şimdi senden öğrendim abi.
Kompozit ama yani tabii bildiğimiz o e, kamyonlardaki yaprak yay değil, çelikten değil. Kompozit bir e, madde. E, onun için yay görevini görüyor orada.
İlginç bir arkada sistem var.
Yani arkada öyle sert değil arkası ya da tangur tungur değil, aksine konforlu araba.
İlginç bir sistem var ve çok e, konforlu arkası.
Evet.
Gerçekten çok konforlu.
Bir de e, yerden kazanç sağlıyorsun öyle olmasından dolayı.
Yani torsiyonumsu gibi birazcık ama e, torsiyon değil.
Gibi. Gibi.
Hakikaten de şey, basışı da güzel. Biz dün gece bununla bayağı gazladık abi bu arabayla. Dün gece yapacaktık.
yüz seksen bunda var değil mi limit?
yüz seksen limitör var abi.
Kırık değil.
yüz seksen var. Ne o? Honda mı abi? Goodwing mi? Değilmiş. Bayağı ışıklıydı da.
Evet.
Şurada bir duracağım abi müsaadenizle. Hemen bir dörtlü yakalım. Dörtlü de çok küçük. Ben dörtlünün büyük oluşunu seviyorum abi. Hemen tak diye basacağım.
Değil mi? Yeri zor.
Yeri zor birazcık, evet. Dip gaz yaptık abi. Güzel yaslıyor araba.
Yaslıyor.
yüz seksen beygir gibi ya. Boyutu da bakınca.
Yani o iki yüz elli beygir çılgınlığını almıyorsun.
Aynen öyle. altı buçuk civarında bir sıfır yüzü var. Bu sekizleri şanzıman ile beraber tork konvertörle.
Güzel. Şanzımanı güzel.
Abi şanzıman güzel. Bir de şanzıman kolu muazzam güzel ya. Ben çok beğendim yani.
Ee, bu mesela biz V altmış çekmiştik. Yoktu bu galiba. Bu sonra makyajla geldi. Son hız değil mi?
Burada kaldık. Son hız abi. Ya şimdi bir de son hız yüz seksen beş olunca ya hani düşünüyorsun, diyorsun ki iki yüz elli beygir makine alıyorum.
Ha. Yani bir Ankara'ya giderken, bir Bodrum'a giderken yapıştıracaksın yani.
Abi bir nokta üç milyon bu arabanın temizini alırsan.
Tabii.
İkinci elde düşük kilometreli.
E şimdi yolunu bulduğun zaman da yapıştırmayacaksın mı yani arabayla, değil mi?
Yapıştıracaksın abi, baksana şurası kaldırır yani.
Şurada, şurada abi yani Kuzey Marmara'ya çıkıp şöyle bir dibe dayamayacaksın mı arabayı?
Aynen. Bir de istersin yani.
Abi tam iki saat iki yüz yedi ile geldim. Civic'te de limitör var. Hiç aralıksız iki yüz yedi ile geldim.
<laughs>
Yol kaldırıyor, yürüyor yani.
Tabii tabii.
Ve yüz seksen de bu araba için hiçbir şey. Şu an yüz onda gidiyormuş gibi gidiyoruz.
Aynen öyle.
Hiçbir şey ama yüz seksen beşteki o limitör işi maalesef.
Kaldırıyorlar onu.
Baksana abi yüz ellide araba iki bin beş yüz devirde gidiyor ya. Mis gibi yani hakikaten.
Aynen. Sanayide kaldırtılır.
Kaldırtılır ya, kaldırtılır illaki ama bu sefer Volvo kullanıcısı da birazcık şeydir. Ben de bir Volvisti olarak, siz Alfisti diyorsunuz, ben de Volvisti diyorum kendime abi.
Bozulmasın. Evet.
Ben de bir ben de evet yani garanti aman niye?
Garanti bozulmasın.
Çünkü araba parçası zaten çok pahalı. E, garanti de ülkemizdeki firmaların az çok tarzı belli zaten.
Doğru.
Sürekli müşteri sürekli müşteri değilsen seni üzebilirler.
Bir şey oldu mu hemen
Ama her S doksan çıktığında yenisini alıyorsan sen kaldır abi.
üzer.
Senlik bir şey yok, seni üzmezler yani.
Üzmez.
<laughs> Hiçbir şekilde.
Yani malzeme kalitesi, malzemenin seçimleri falan çok güzel. Şu ahşaplar.
Abi dört, dört yüz elli litrenin altında bagaj var. Passat'ın bagajı daha kaliteli. Bagaj kısmında Volvo çok önemli.
Evet, büyük
Bir de kaliteli. Yani kaplama kalitesinden bahsediyorum.
kaplama.
Mesela altında o koydukları pandizot destek şeyi çok kaliteli değil bu arabada.
Evet. Mesela Passat'ta halkalar malkalar oluyor, krom halkalar falan filan.
Evet.
Bunda daha basit dediğin gibi.
Bunda bir güzel yan abi, bagajın kilidi var ya içeride.
Aha.
Kilidin dibinden bir ışık vermişler. Bir de yukarıda var abi tepede.
Evet.
Işıkların konumu güzel.
Daha aydınlık.
Daha aydınlık oluyor. Hani telefonu ışığı al-, alırsın da koyarsın ya aydınlatsın diye. O çünkü bir de yukarıdan yansıyor.
Mesela yanlara koyduğun zaman ışıkları bagajda, bagajı doldurduğunda hiçbir şey göremiyorsun.
Hiçbir şey göremiyorsun.
Şimdi mesela çapraza koyuyorlar, arka çapraza.
Tepe iyi.
O biraz daha iyi bagaj aydınlatması.
Ama en güzeli tepe abi ya.
Tabii tepe en güzeli.
Ya bir de işte sedan arabanın bagajı büyük oluyor diye bizim ülkemizde kullanılıyor ama bence çok kullanışlı falan değil. Sedan. Şimdi Puma'yı aldın abi.
Tabii Puma'nın Puma'nın var ya, kullanmayan anlamaz.
Verir mi o?
Efsane bir bagajı var.
Evet.
Efsane. O Megabox'a var ya, scooter'ı, kaykayı çocuğun, işte bezler, bilmem her şey sığıyor. Bagaj hep boş duruyor pandizotun üstü.
Tabii. Alt taraf komple kapalı.
Tabii çok iyi.
Sedanların bence çok kullanışlı bir tarafı yok.
Yani vagon alacaksın işte bagaj istiyorsan.
Bence. Vagon alacaksın abi. Vagon ya da S U V alacaksın.
Evet.
Arabanın arka tarafı eski nesline göre genişlemiş. Eski nesli bundan daha büyük duruyor. Ama bunun arka tarafı çok daha geniş. Sen, sen, e, boyumuz aynı herhalde.
Dışı da uzun.
yetmiş sekiz değil mi abi?
Evet, yetmiş altı benim.
yetmiş sekiz de benim abi. Ondan sonra şimdi sen önde rahat otururken ben arkanda oturdum az önce. Gayet rahat oturdum.
Rahat.
Ortaya geçtim bir ara. Ortada da gayet rahat oturdum. Hiç böyle bir arka tarafta sıkıntı yok. Üç kişi de oturduk dün gece. Üçümüz de şeydik ki.
Sıkıntı yok.
Üçümüz de benim gibi birazcık iriceydik abi.
İrice.
Hani kendime biraz iyi davranayım yani.
Aynen.
Şişkodan iyidir yani.
<laughs>
Biraz iyi, iriceydik. O yüzden arka, arka tarafta üçümüz de rahat oturduk.
Toplu.
Sadece omuz. Bu da şöyle çap yaptım mı oluyor.
Ee, o normal.
Ön tarafın koltukları güzel. Baldır destekleri de var burada. Ama ya bir Volvo klasiği normalde mesela bu araba bir Alman olsa, ekstra bir baldır desteği olsa açınca komple doldurur.
Aynen.
Ki biz çok uzun insanlar da değiliz. Or- Türkiye ortalamasındayız.
Ama bir destek istiyor.
Baldır desteğiyle beraber ben binseydim bu arabaya fena değil derdim.
Aynen.
Baldır desteğiyle birlikte. Yani baldır desteği görüntüde var. Koltuklar rahat, derileri güzel. Ben bunlarda şeyi seviyorum. Yanal şu şeyler açık abi. Rahat ediyorsun.
Şeyler, destekler.
Yani destekler açık, rahat ediyorsun arabanın içerisinde. Ya bir de kafalı. Volvo'nun kafalığı ayarlı olmamasına rağmen rahat oluyor. Ben rahat ediyorum mesela.
Eskilerin özellikle S altmış seksenleri falan daha da rahat.
Aynen, aynen. Daha rahat, daha. Bu bir yumuş yumuş oluyor.
Böyle yumuş yumuş.
Ya o da ciddi bence bir arge gerektiriyor abi.
Bu ayarlanıyor mu?
Yan şey yok. Yok abi, ayarı yok.
Sabit.
Sabit.
Ha zaten şey güzel ama sportif koltuk.
Sportif koltuklar. üç yüz altmış parkımız var. O da muazzam çalışıyor. Her tarafı çok güzel gösteriyor.
Evet.
E, hatta tekrar drive konumuna taktığın zaman bir müddet daha açık kalıyor. Etrafını gösteriyor sana.
Devam ediyor.
Bir e, burada hayalet ekranımız var abi. Dijital kadranımız var.
Yani bence en böyle demode mi diyeyim ya da en geliştirilmesi gereken yer o kadranlar ve e, multimedya ekranı.
Hı hı.
O biraz böyle eskidi.
Bunun netliğini, görüntüsü mesela gece olmasına rağmen hiç göz almıyor. Her şeyi net bir şekilde okuyabiliyorsun.
Evet ve çok net.
Ee, bence yerleşimi, uzunluğu güzel ama iç oyuncakları biraz böyle daldan dala. Biraz daha da...
Mesela bir mod koyabilirlerdi.
Heh.
Ee, var ama hani mesela en sevmediğim şey şu menüler.
Bunu da.
Bu e, yani çok karışık.
Alttaki menü çok kötü.
Bir şey de göstermiyor.
Hiçbir şey göstermiyor abi.
Ee, en böyle sevmediğim şey o bilgi, yol bilgisayarı menüleri Volvo'da. Benim testlerde de hep söylüyorum zaten.
Şimdi o neredeydi ya şu?
Dokunmatiği güzel ama.
Dokunmatiği abi muazzam. Ben gerçekten Volvo'nun dokunmatiğini işte Android gibi çalışması güzel ama ya çok telefon gibi yapmışlar. Yani alt alta giriyorsun, karışık giriyorsun.
Evet.
Yolda giderken girmen gerekiyor.
Bir de yolda giderken çok gözün e, seçemeyebilir yani.
O yüzden bir de biraz yüksek süratte gidiyorsan ama e, bu kalitede, kalite bozulmadan yazılımı değiştirilebilir.
Bas bakayım kameraya.
Burada basalım abi. Sadece düşük iç.
Ha, daha da düşük hız.
Ne kadar düşük istiyorsun acaba? Evet, anda böyle işte. üç yüz altmışımız. Mis paket.
Kapandı.
Tekrar açacağım abi bak. Hemen o tarafı gösteriyor sana.
Güzel, faydalı.
üç yüz altmış görünüm diyorsun. Öne açıyorsun abi. Ön tarafı gösteriyor.
Ön daha iyi.
Ön tabii tabii ışıkta olduğu için daha güzel gösteriyor.
Işık da var ya.
Ya şu üç yüz altmış kamera gerçekten güzel. Bir de şey var abi arabada. Şerit takibin var. Geri geri trafik kontrol, çapraz trafik kontrol sistemin var.
Evet. O çok güzel çalışıyor. Böyle birkaç kere benim başıma geldi.
Bunlarda
Çıkarken hemen zart diye uyarıyor, fren yapıyor falan.
Bliss var abi. Volvo kör nokta uyarıya Bliss'ler.
Aynen.
O da güzel. Kablosuz şarjın var şurada.
Yeri onun biraz garip.
Ondan sonra orası.
Yani telefon kayabilir gibi ama kaymıyor.
Evet. Kaymıyor. Ondan sonra aktif viraj farları var. O da güzel e, aydınlatıyor. Ya aydınlatması güzel ama biraz önümüzü aydınlatıyor.
Biraz önümüzde.
Biraz daha yukarıda olsa daha güzel olacak. Hani özellikle Audi tarafına bindiysen onların aydınlatmaları çok çok güzel oluyor.
Audi'lerin iyi. Ondan sonra B M W'lerin çok iyi.
B M W'lerin iyi ama ben abi aydınlatmada dört çeker bir Audi'nin olacak. Ondan sonra L E D, L E D aydınlatmasını alacaksın abi.
Tamam diyorsun.
Takacaksın opsiyonda.
Opel'in Opel'in de iyi mesela.
Matrix'ler de güzel. Ama yok abi.
Matrix'ler Opel'in de çok iyi.
dört Quattro bir Audi olacak. Gece çıkacaksın yola. Gündüz gibi gideceksin abi.
<laughs>
Bu mesela güzel ama benim i yirmi vardı, iki bin yirmi model. i yirminin aydınlatması bundan daha güzeldi. Standart L E D olmasına rağmen.
Olabilir.
Yani aydınlık, aydınlattığı yerler muazzam ama alan az abi. Öyle bir problem var.
Evet.
Az bir yeri aydınlatıyor.
Önünü önünü aydınlatıyor.
Önünü aydınlatıyor. O pek hoşuma gitmedi açıkçası.
üç yüz bin oldun. Ne oldu şimdi üç yüz bin olunca?
Abi daha... Abi üç yüz bin olunca işte sabah kalkıyorsun aynı.
Aynı.
<laughs> Vallahi hiçbir farkı yok.
<laughs>
Sağ mı abi? Soldan. Sabah.
beş yüzde de aynı.
Sen benden daha önce oldun abi. Peki ne hissetmiştin yani o zaman üç yüz? Ben neyle karşılaşacağım üç yüz bin olunca?
Ben üç yüz binde G T R çekmiştim. R otuz dört.
Oo abi.
İyiydi.
Sivas'a geldi bir tane de istedik vermediler.
dört yüzü pandemiye denk geldi. beş yüzde yüz altı G D, aslında beş yüzde başka bir planım vardı ama yüz altıda güzel oldu. Hoşuma gitti video. Dedim beş yüzü yüz altı G T I yapayım.
Vallahi ben de hafta yapayım dedim abi ya. İşte bizim bununla başlarız abi.
İyi, o da güzel, mantıklı.
Tabii sen olunca bütün arabaların üstünde oluyor.
Eyvallah, cansın.
Eyvallah abi. Bununla başlarız abi. Ondan sonra bir G T seksen altımız var, az bulunur.
Güzel.
Ya şey vardı, bir Bentley Continental vardı. Ee, izleyenimiz bir abimiz de. Bir de Alfa Giulia vardı, iki dokuz V altı.
Ha, İzmir'de.
Seversin abi. Yok, Ankara'da abi ikisi de bunların.
Ha, bir de İzmir'de var.
Ee, abimiz, ha, İzmir'dekini bilmiyorum. Abimiz şeyde, Ukrayna'daydı.
Ha, yabancı plaka mı?
Ee, şey, Türk plaka ama kendisi Ukrayna'daydı.
Ha, kaldı orada.
En son görüşümde Bulgaristan'daydı. Sonra da ulaşamadım. Aklımda kaldı açıkçası onda, inşallah başına kötü bir şey gelmemiştir.
İnşallah.
Ondan sonra e, telefonu kapalıydı yani sonrasında full.
Ha.
İnşallah başına kötü bir şey gelmemiştir ama onlarla bir giriş yapacaktık abi. Güzel olacaktı.
Güzel, güzelmiş.
Güzel projeler vardı.
Alfa iki dokuz Giulia
İşte Kia Stinger'ımız var abi bir tane.
buradan yan yan döner.
Vallahi döner. Kia Stinger'da test etmiş miydin abi? Etmiştin. İzlediğimi hatırlıyorum.
Ettim ama hangi Stinger? O güçlü olan var, bir de normal iki.
Yok abi, iki litre. Türkiye'ye gelen ilk araba B M T yüz on bir. Onlar
Valla Stinger güzel araba.
çok güzel.
Baya güzel araba.
bin üç yüz liraya falan bakım yaptırmış serviste ya, yeni daha.
Allah Allah.
Vallahi diyorum be, be bedava yani.
Şaka gibi. Honda Honda Civic'e o kadar yapamaz.
<laughs>
Bak dedik.
iki üç bin lira geliyor abi bunlara.
Şu Honda'ların dört egzozları ne yapacağız ya? Şu bayilerde takılan eklentileri ne yapacağız ya?
Abi bende de hmm, bende de iki tane bende de iki tane var abi ondan.
Sol.
Akrapovic.
Ama ben taktırmadım.
Ama senin çıkışlı.
Ben onu da sevmiyorum abi, yok. Ben mesela araba sade gelseydi bana hayatta taktırmazdım onu.
Evet.
Yani iki çıkış yerden Honda'nın zaten. Bence kitap.
Aynen.
Zaten modifiyeli araba abi. Amerikan versiyonları var.
Bir jant tak yeter.
Aynen öyle. Amerikan versiyonları var abi. Ortada böyle yamuk dörtgen şeklinde bir egzozu var onun.
E şey işte, evet biliyorum, anladım.
Sedanın da var.
S I versiyonlarında var.
Aynen. S I versiyonlarında. O mesela çok hoşuma gidiyor benim. Çok kibar duruyor.
Getireceksin onu işte.
Tamponu getireceksin, koyacaksın, takacaksın abi.
Şey ya, Civic'e on dokuz jant bas tamam.
Yani çok basma da zaten araba çok sürüngen.
on sekiz bile götürür, on dokuz yılan.
Aynen. A on sekiz hatta on yedi bile yeter abi. Çünkü Anadolu yolları belli.
Yok, on yedi ufak. Ha o ayrı. Ama yılan olsun diyorsan on sekiz on dokuz güzel.
Şimdi bir de aynen. on yedi bana ideal abi. on yedi mis böyle. Çok da belki Vogland üç buçuk. Vogland severim.
Aynen.
E, mis gibi olur ama çok böyle de şey sevmiyorum. Bu arabanın da mesela tipi çok güzel. Buna da bir eklenti yapsan jant koyacaksın abi bu arabaya.
Bunun da jantları var. Bunun da harika jantları var.
on dokuz yirmi değil mi?
Tabii Türkiye'ye opsiyon getiriyorlardır muhtemelen. Ama yurt dışı sitelerini aç bak, üf. yirmi jantları falan da var.
Bir de abi ben bir Volvo'cu olarak şu çift dikiş olayı var ya.
Evet, çok hoş. Kalite katıyor.
İlk arabam S kırk'tı iki bin sekiz. iki bin on üçte almıştım.
Aha.
Şurada bir de krom geçiyordu.
Biliyorum ben o arabayı.
Aynen. Bir de krom geçiyor abi şuradan.
Ha, mis.
Mis gibiydi ya. Çok güzeldi. Volvo'nun bu tarz şeyler aslında aynen bilsek işte bir şöyle
Viraj da güzelmiş ha. Buraya bak, buradan başından başla buraya kadar yan dönersin.
yan dönersin abi.
Ya böyle güzel sağlam bir makineyle.
İşte yol boş olacak.
Boş işte falan. <laughs> Aynen.
Beni gaza getirme şimdi abi. Şimdi Sinan Reis'in yanında da
Aynen. Ben de biri varken öyle hiç sevmem biliyor musun? Ya kul şey yapmayı. Hani hadi bas falan. Hiç sevmem öyle muhabbet.
aynen o, o oluyordur sende. Bana mesela şey oluyor abi, geliyor adam mesela Erzurum'dan geliyor. Video çekelim. Tamam, Sivas'tayız biz. Çekelim abi. Gazla baba, gazla baba, gazla baba. Ben de sonra bir gaza geliyorum. Bir hocamızla çıkmıştık öyle bir yola da bizim Dortmund'u tamamladığımızda hoca indi. Ayaklar titriyor. Hocam ne oldu? Dedim hocam bana gazı verdin verdin.
Ne verdin?
<laughs> Ondan sonra <laughs> böyle oldu.
Al.
Abi
Ya bir de tabii onlar alışık olmadığı için öyle gazlamaya. Bir biz gazlayınca e, ekstra etki yapıyor. Bir de yan taraf daha zor.
tabii tabii. Orada daha zor abi.
Yanda kontrol sende olmayınca
Burada olsa o kadar etkilenmez yani. Kesinlikle öyle. Abi çok güzel bir Volvo testi. Bu arada yakıtından bahsedeyim. Yakıtı
bahsedelim. Yakıt biraz var. on bir litre, on bir iki yakar.
var. on bir, on iki, on üç yakıyor. dört çeker, benzinli, ağır.
iki litre makine.
Kocaman makine. Şuradan.
Bakmayacaksın artık.
Yok yok.
Ona, ona on bire bakmayacaksın. Ne gidiyor? T-Roc mu?
Abi T-Roc'lar var.
T-Roc.
T-Roc'lar güzel abi. yedi yüz bin, yedi yüz bin.
Şimdi mesela o T-Roc kaçak geçiş mi görüyor onu?
Ha, şeyden, gişeden.
Yani.
Abi bilmiyorum bak, doğru söylüyorsun. Şurada indirse mesela reis.
<laughs> Şu an düşündüm de.
Aldı mı?
Böyle İtalya'da Giulia kullanıyoruz Aras Dinçer'le. Yanlış yere, yanlış yola sapmışız.
Selam olsun, severiz Aras Reis.
Ee, bizde de işte oranın H G S'si, O G S'si yok. Ondan sonra ne yapacağız, ne yapacağız? Yapıştım abi bir tane korsanın arkaya. Ona açıldı. Yapıştım topuk. Tampon tampona.
Aa, Türk haklı diyorsun.
<laughs> Geçtik.
<laughs> Kaçak geçiş.
Aynen öyle.
<laughs>
<laughs> Arabada hızlı zaten, basacak yer arıyorum. <laughs> Böyle, böyle heyecanla hani üstüme kapanır mı lan falan ama araba ok gibi <laughs> vuf diye gazladım.
Heyecan olmuştur. Çok iyi ya.
Aras da diyor iyi geçtik ama diyor.
Aras Reis de iyidir ya. Arada
Aynen tabii canım, İtalyan dedin mi?
kendisi geliyor. Abi çok teşekkür ettim.
Ben teşekkür ederim.
Eğlenceli bir videoydu. Bu arada arka koltuk testerımız Türkiye'nin en iyi sigortacısıyla beraber video yapıyoruz abi.
De Çetin, neydi soyadın?
Bozkaya.
Çetin Bozkaya.
Çetin abi. Abi Taunus'un sigortayı ne kadar yaptın ya? Söylemiyor bak.
Kas, kaskolu Taunus.
Şimdi bizde müşteri gizliliği var kardeşim. O yüzden.
Hayır bana da söylemiyor.
<laughs> Hepsi kendi aramızda bizim.
Aynen.
Şimdi ben Volvo'dan bahsedeyim.
Reis'le karşılaştıracağım abi.
Arkadaşlar
Sevdi.
Evet.
yani eski S altmışla yeni S altmışın arasında dünyalar kadar fark var.
Evet abi.
Arka tarafı eski S altmışın çok dardı. Bunun yaşam alanı gayet geniş. Gayet konforlu olmuş. Ben arabaya bayıldım. Az önce ben de kullandım. Sürüş dinamikleri de çok güzel. Zaten iki tane üstad anlattı. Sinan abi de sağ olsun bize konuk oldu. Onu çevirdik yoldan. Bugün onun bir çekimi vardı.
Eyvallah her zaman.
Kırmadı bizi, geldi. E, keyifli de bir video olmuştur umarım. Benden bu kadar.
Evet, <laughs> hemen de takı dondu.
Eyvallah.
Bitti.
Ha şeyi söyleyeyim. Bu videomuz bu arada hani üç yüz bine özel bir video oldu arkadaşlar. iki yüz binden üç yüz bine geldik. üç yüzden dört yüze de inşallah çok kısa bir zamanda geçeriz.
Daha hızlı.
O yüzden lütfen abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın.
Ben onu demeyi hep unutuyorum.
Ben de demiyorum. Ama demek lazım aslında.
Demek lazım abi ya.
Demek lazım abi. Çetin abi kızıyor mesela, video atıyorum. Yine dememişsin diyor.
Ben her zaman alıyorum Ve
Ya bir de deyince abi biri geliyor, geliyor aşağıya. Abone ol demişsin, abone ol demişsin. Abi işte sen olacaksın ki iş yürüyecek yani.
Tabii.
Yani bir de o da var.
Doğan abi beş on saniye bekletiyor videoyu ya.
Aynen.
Değil mi?
Bekleyin beyler diyor, üye olun diyor yani.
<laughs>
Bir, bir abone olun öyle. Öyle yapmak lazım.
Abi teşekkür ederim. Bu arada Otopark nokta com'u takip etmeyen yoktur diye düşünüyorum ama varsa da Otopark nokta com'a lütfen arkadaşlar şuradan, buradan bir yerden Otopark nokta com'a abone olmayı da unutmayın.
Ben teşekkür ederim. Şuradan, şuradan.
Bizim zaten kanalımızın çıkış noktası da Otopark nokta com olduğu için her zaman biriz reis, eyvallah.
Eyvallah.
O zaman aynen öyle.
Kardeş kanal.
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.